Trendbet'e PapaPays ile para transferi nasıl yapılır? PapaPays, Papara kartları aracılığıyla sitemize yatırım yapabileceğiniz en kolay, güvenli ve hızlı yatırım yöntemlerinden biridir. Bu yöntem ile minimum 50, maksimum 2000 TL yatırım yapabiliriz. Papara'dan sanal kart oluşturarak yatırım yapmak için uygulamaya Papara giriş bilgilerimizle giriyoruz. Sağ alt kısımdan Papara kart sekmesine basıyoruz. Buradan yeni kart diyoruz. Buradaki seçenekler arasından Papara sanal kartın üzerine geliyoruz ve sanal kart oluştur diyoruz. Harcama limiti ve sanal kart adını doldurmadan oluştura basıyoruz. Tamam diyoruz. Sanal kartımızın karşımıza gelen ekrandan kullanıma açık olduğuna emin oluyoruz ve adımızın altında yazan sanal kart bilgilerimizi kullanarak hızlı ve güvenli bir şekilde para transferi yapabiliriz. Öncelikle sitemizin güncel web adresine giriyoruz. Üyelik bilgilerimizle giriş yaptıktan sonra üst kısımdan para yatırmaya basıyoruz. Açılan yatırım seçenekleri arasından Papara kartı seçiyoruz. Yatırım yapmak istediğimiz miktarı giriyoruz ve devam ediyoruz. Yönlendirmenin ardından birinci adımda açılan ekrana sitemizdeki kullanıcı adımızı girmemiz gerekiyor. İkinci adımda ise yatırım yapmak istediğimiz tutarı giriyoruz ve ileri diyoruz. Son olarak karşımıza gelen ekrandaki bilgileri Papara kartımızın bilgileriyle dolduruyoruz. Buradaki bilgileri istersek Papara sanal kartımızla, istersek de elimizde bulunan fiziki Papara kartın bilgileriyle doldurabiliriz. Doldurduktan sonra tamamlaya basıyoruz. Karşımıza gelen ekranda iki adet güvenlik kodu alanı bulunmaktadır. Kredi kartımızın kayıtlı olduğu telefon numarasına gelen ilk SMS'i güvenlik SMS kodu alanına, gelen ikinci SMS'i 3D SMS kodu alanına yazıyoruz. Her ikisinin de geldiğine ve doğru girdiğimize emin oluyoruz. İşlemin sonuna kadar beklediğimize emin oluyoruz. Böylelikle yatırım işlemimiz tamamlanmış oluyor. Bol şanslar.